Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Karizmatik oyuncumuzun yepyeni paylaşımları, en son ve en özel görüntüleri gelmeye başladı. Ve bu, bu mükemmel görüntüleri sizler için yepyeni bir video haline getirip sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.